Türkiye iki bin on beş yılında iki seçim gördü. Dolar aldı başını gitti. Türk hava sahasını ihlal ettiği için Rus uçağı düşürüldü ve Rusya'dan Türkiye'ye ciddi yaptırımlar geldi. Acısıyla, tatlısıyla iki bin on beş geride kaldı. Peki umutla beklenilen iki bin on altıda Türkiye umduğunu bulabilecek mi?
Geçtiğimiz üç sene aslında biz, biz fragman izledik. Hele iki bin on beş tam bir fragmanlar senesiydi. E, iki bin on altı izlediğimiz bu fragmanların film halini görmüş olacağız aslında. Vizyona girmiş olacak net olarak film. Din, eğitim, medya, işte dini yerler, uluslararası işler, hava yolları, hastalıklar, bulaşıcı hastalıklar, spor dünyası. Burada çok büyük kayıplar bekliyoruz biz açıkçası. Ve hani ülkeler arası savaşların da e, gündeme gelme potansiyelinin oldukça yüksek olduğu bir zaman. Çünkü yay uluslararası olan her türlü ilişkiyi gösterir.
En riskli zamanlarsa Nisan ve Ağustos aylarında olacak. Çünkü dünyada savaş çanları çalıyor.
Ülkeler arası ondan sonra özellikle bir savaş söz konusu. Ve bu savaş özellikle petrol için ve su için olacak demektir.
Ünlü astrolog Dinçer Güner'e göre petrol için verilen savaş iki bin on sekiz yılından itibaren su için verilmeye başlanacak. Çünkü su kaynakları dünyada bitmek üzere ve su açısından Türkiye stratejik öneme sahip.
Su çok önemli. Çünkü iki bin on yediden sonra, yani siz bakmayın şu an gündem sürekli petrolle çalkalanıyor, petrolle ilgili konuşmalar var. Değil, yani asıl büyük savaş su için çıkacaktır. Su kaynakları, suyla ilgili ki biz çok önemli bir ülkeyiz bu noktada. Çünkü bizim üç tarafımız denizlerle çevrili. Ve bizim özellikle komşularla olan, komşu ülkelerimizle olan ilişkilerimizi bizim iki bin on altı senesinde düzenlememiz gerekiyor.
IŞİD terör örgütü ise iki bin on yedi yılına kadar yok edilemeyecek. Ama ülkeler IŞİD'e karşı birleşirse yok edilme ihtimali de var.
Demek ki bu örgütlerin ya çok fazla güçlenecekler ya da ciddi anlamda bu örgütlerin önünü kesmek için özellikle ee, bir takım ülkeler bir araya gelip bir güç birliği oluşturup bunları yok edecekler. Ama ben Satürn Yay burcunda bunların kolay kolay yok edileceğini zannetmiyorum, onu da söyleyeyim ne yazık ki.